Bu soruda kök 25 5'e eşittir. Kök 4 2'ye, kök 1 1'e, kök 0 0'a, kök 16 4'e, kök 9 3'e eşittir. İşlemleri yaparsak 5'ten 2 çıktı 3, 1 daha 4, 4 daha 8, 8'den 3 çıktı. A'yı ne bulduk? 5 bulduk. B'ye bakalım. Kök 49 7, kök 110, kök 64 8, kök 81 9, kök 36 6. 7 eksi 10 eksi 3. 8 daha 5. 5'ten 9 çıktı. Eksi 4 artı 6 B'miz 2'ymiş. Kök 196 14. Kök 121 11. Kök 144 12. Kök 169 13. 14'ten 11 çıktı 3. 12 3 daha 15. 15'ten 13 çıktı 2 kaldı. 289 17. 225 15. 256 16. 17 15 daha 32. 32'den 16 çıktı 16. D de 16'ymış. Bunları yerine yazarsak B'miz 2. D'miz 16. A'mız 5 eksi C'miz 2. 16 2 daha 18 bölü 5'ten 2 çıktı 3. 6 bulduk. D şıkkı arkadaşlar. İkinci soruda T sayısı kök 33. Bakalım 25 neye eşittir arkadaşlar? Kök 25'e 6 kök 36'ya eşittir. Bakın kök 33 25 ile 36 arasında bir sayıdır. Bu doğru. Kök 21 Y sayısı. Bakın şurası kök 9'dur. Burası kök 16'dır. Kök 21 nerededir arkadaşlar? 16'nın sağında bir yerdedir. Yani buralarda bir yerdedir kök 21. Y'nin sağında mı? Sağında. Doğru. K sayısı eksi kök 57. Bakalım. Bu eksi kök 64'tür. Bu eksi kök 49'dur. Eksi kök 57 de buralarda bir yerdedir. Bu da doğru. Eksi kök 44 K'nın solundadır. Kök 44 nerededir arkadaşlar? Bakın şurası eksi kök 36'dır. Kök 44 buralarda bir yerdedir o zaman. Eksi kök 44. K'nın solunda mı? Hayır, bu K'nın sağında. Bu yanlış.
X sayısı kök 13 olabilir diyor. Bakalım bu kök 4. Kök 4 ile kök 9 arasında mı? Yani kök 13. Hayır. Kök 13 buralarda bir yerde. X bu olamaz. Bu da yanlış. Kaç tanesi doğru oldu arkadaşlar? 3 tanesi C şıkkı. Üçüncü soruda kök 225 neye eşittir arkadaşlar? 15 eşittir. Artı kök 100 10'a, kök 81 9'a. Bu kökün içerisinde. Kök 900 30'a, kök 400 20'ye, 625'te 25 eşittir. Kök içinde. 15 10 daha 25'ten 9 çıktı. Kök 16 oldu yukarısı. Aşağısı 30 20 daha 50'den 25 çıktı. 25 oldu. Bu da arkadaşlar kök 16 4'tür. Kök 25'te 5'tir. Cevap Bursa'dır. Dördüncü soruda kök 64 8'e eşittir. Kök 121 11'e, kök 81 de 9'a eşittir. Sarı dik üçgenin dik kenarları eşitmiş. O zaman alanı 8 ise nedir arkadaşlar kenarları? 4'e 4'tür. Çünkü 4 ile 4'ü çarpıp 2'ye bölersek 8 çıkar. Dikdörtgenimizin alanı kaç çıktı arkadaşlar? Bakın 9, 11 daha yazalım. Dikdörtgenimizin alanı 9 artı 11 artı 8. Ne çıktı? 28 çıktı dikdörtgenin alanı. 28 ise bu kenarı 4 kere 7 28'dir. Çevresi soruluyor dikdörtgenin. İki kenarını topluyorum 4 ile 7'yi. Bulduğum sonucu 2 ile çarpıyorum çevrede. Ne bir? 22 bulunur Bursa. Beşinci soruda hangisi yanlıştır diyor. A şıkkına bakalım. 7 kök 49'a eşittir. 45 ile 53 arasında mı? Evet, doğru. B şıkkında eksi 6 eksi kök 36'ya eşittir. Eksi 5 eksi kök 25 eşittir. 41 bu arada mı arkadaşlar? Hayır, bu yanlış. C'ye bakalım. Eksi 9 eksi kök 81'dir. 80 ile 85 arasında doğru. D şıkkına bakalım. 7'miz kök 49'du. 6'mız kök 36 idi. 37 bu aralıkta doğru. E şıkkına bakalım. 10 eksi kök 100'dür. 81 ile 121 arasında. Bu da doğru arkadaşlar. Cevap Bursa. Bu şekilde iç içe kökler verildiği zaman en içteki kökten başlıyoruz. Bakın K'yı bulalım. Kök 9 neye eşittir arkadaşlar? 3'e eşittir. 28'den 3 çıktı. 25'tir. 25 kök dışına nasıl çıkar? 5 diye çıkar. 31 5 daha 36'dır. 36 kök dışına nasıl çıkar arkadaşlar? 6 diye.
24'ten 6'yı çıkarttığımız zaman ne kalır arkadaşlar? 18 kalır. Bakın kök <clears throat> bakın K'yı ne bulduk? Kök 18 bulduk. Şimdi P'yi bulmaya çalışalım. 225 neye eşittir arkadaşlar? 15'e. 85 15 daha 100'dür. Kök 100 neye eşittir arkadaşlar? 10'dur. 38'den 10 çıktı. 28. Yani birinci kısım kök 28 çıktı. Eksi ikinci kısma bakalım. 169 13'tür. 15 13 daha ne yapar? 28. İkinci kısım da kök 28 çıktı. 28'den 28 çıkınca ne olur arkadaşlar? 0 kalır. Ne bulduk şimdi arkadaşlar? K'yı kök 18 bulduk. P'yi 0 bulduk. Çarpınca ne olur? 0 olur. C şıkkı.